Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız ve yine galiba kardeşim geliyor. Geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar geldi. Neyse. Bayağı bir uzun sürmüş. 40 dakika olmuş. Neyse. Biz oynayalım. Lan bu nasıl kaldı? Böyle kostüm mü olur? Çok kötü. Bıyıklı kostüm var lan burada. Ya şu çok az vuruyor ama bayağı güçlü. Nasıl bilmiyorum ben de. Çünkü kaçıyor galiba o yüzden. Ya ultim olsaydı ne güzel onu öldürürdüm bir tane. Oy öldürdüm. Hasan. Aha burada bıyıklı şey var. Carl. Carl Baba. Artık Noel Baba değil, Carl Baba anladı. Çünkü bıyığı var lan bunun. Nasıl kostüm? Neyse. Hadi be. Allah ay ya ah be. Allah'ım. Onun ibresi çok uzun. Ya al işte ya, oynayamıyorum daha. Onun ibresi çok uzun ya. Abi ben o Carl'a ne yapacağımı göstereceğim. Şimdi ben onların takımını öldürmezsem. Lan hadi Colt be. Gel lan buraya. Uy arkadaşlar Colt intikamını aldı ve. Aha. Gel buraya. Uy. Arkadaşlar yine kardeşim geldi. Tamam. Bu maç bitti.
Arkadaşlar kardeşim gelmemesi için kapıyı kapattım. Arkadaşlar bu arada ben neden kapıyı kapatmıyorsun derseniz çünkü kapıda asılı bir şey vardı. Ben de Muhammed ya kardeşim işte. Kardeşimin gelmemesi için o asılı şeyi aldım. Sonra da kapıyı kapattım. Uy, lan Leon çok vuruyor ya. Bazı da çok vuruyor ama şu anda yakında değil. Kardeşim kapıyı açmaya çalışıyor da. La o şey nerede? Bizim takımdaki adam nerede? Nereye gitti ya? Bir de sen de uyuyor. Nasıl o kadar hızlı koşabiliyor? Eğer yetişirsem onu öldüreceğim. Allah'ım. Abo, takım arkadaşı öldürdü. Şimdi biz bittik. Neyse iyi ki hızlı gitmişim de bu çalıya saklanayım. İnternet kopmasın diye biraz hareket edeceğim. Ha. Aha! Ultiyi hazırlamış. Allah! Gel lan buraya. Ah! Allah! İkimiz aynı anda öldük. Ne oldu? Kazandık mı? Ha, birinci olmuşuz. Tamam, kazandık.